Farklı tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine farklı bir tarifle karşınızdayız. Yumurta salatası yapacağız. E, malzemelerimiz şuradan sepetimizden üç adet yumurta suyun içine bırakıyorum. Ve ocağın altını yakıyorum. iki adet yeşil soğan, bir tutam maydanoz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı tuzumuz var ve bir miktar zeytinyağı kullanacağız. Şimdi e, yumurtaların kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra onları soyacağız ve e, salatamızı yapmaya başlayacağız. Evet, yumurtalarımız haşlandı ve soyduk haşlanan yumurtaları. Şimdi onları e, doğruyoruz. Ben biraz büyük dilimler halinde doğruyorum. Siz isteğe bağlı yapabilirsiniz. Doğradığımız yumurtaları önceden doğramış olduğumuz maydanoz ve soğanın üzerine karıştırıyorum. Ve bunun üzerine de e, size söylediğim gibi yarım çay kaşığı pul biber, kimyon, karabiber ve tuzu ilave ediyorum. Hepsini döküyorum üzerine. Daha sonra iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımız var. Bunu ilave ediyorum. Ve hepsini karıştırıyorum. Görüldüğü gibi çok nefis, kolay bir tarif. Komşularımız bunu çok beğeniyorlar. İlk defa yiyenler her zaman tarifini soruyorlar. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın ve hoşça kalın, sağlıkla kalın.